Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sevkan.
Ben abi arkadaşlar.
Ben de Onur.
E, arkadaşlar başta da gördüğünüz gibi Onur Umur'la beraber Kral Şakir'in evine geldik.
Aynen.
Aynen arkadaşlar, evi şurada arkadaşlar, şimdi size göstereceğiz evini. O, biliyorsunuz Onur'dan aldık zaten bu Kral Şakir'in evini. Zaten biz de Onur'un videosuna vardık. Her neyse.
Arkadaşlar evine gitmeden önce Onur'a biraz soralım. Onur kanka, bu Kral Şakir nasıl birisi, nasıl bir şey bu?
Kanka Kral Şakir iyi birisi.
Hı.
Ee, ama Akbaba Kürşat var ya, o sıkıntı.
Hı.
O çok sıkıntılı bir karakter.
Seni tehdit etmiş değil mi? He.
Aynen, beni tehdit etmiş. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ve like atmayı mutlaka unutmayın. Bakın beyler kaç like bekliyorsunuz videoya?
iki yüz elli like bekliyorum.
Bir dakika ben.
Kaç?
Ben ben sen sen bir dakika, sen kaç like bekliyorsun
Ben
iki yüz elli.
tahminen? Ben bin like bekliyorum.
Onur.
arkadaşlar ben de bu videoyu sen tam tamına üç yüz like bekliyorum.
Herkes yoruma ne yazacağını biliyor.
Aynen.
Kral Şakir yazanlara kalp atıyoruz arkadaşlar zaten.
Aynen arkadaşlar. Kral Şakir yazanlara kalp atıyoruz.
Aynen arkadaşlar. O zaman siz daha fazla bekletmeden videomuza geçelim ve evine bakalım. Evin neredeymiş.
Arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi e, Kral Şakir'in evine gitmeden önce biraz e, Onur'a sorular soracağız. Onur kanka, şimdi ben diyorum ki biz gitmeden önce biraz...
Arkadaşlar.
Oğlum dikkatli olun bak. Akbaba Kürşat da orada olabilir bak. Bunlar ikisi Kral Şakir iyi biri ama Akbaba Kürşat'la işbirliği yapabiliyor kanka.
Kanka Fil Legend orada mıdır?
Kanka Fil Necati hastalanmıştı. En sonki videomda konuştum ben. Fil Necati abi, yani amca, Fil Necati amca e, hastalanmıştı.
Kanka bu Akbaba Kürşat'ın Kral Şakir'le derdi ne?
Kanka bak, benim WhatsApp videomu izlediysen zaten görmüşsündür. Benden öldürmemi istiyordu. Akba Kral Şakir'i öldürmemi istiyordu.
Evet. Ben onu gördüm.
Ben onu öyle bir şey yapamam kanka zaten. Kral Şakir iyi birisi. Sen de biliyorsun zaten.
Kanka Akbaba Kürşat'la bunun arasında ne var ki böyle ya?
Aynen.
Birbirlerine zıtlar mı? Hep düşman mı?
Kanka aralarında sorunlar var, bilmiyorum. Ben daha çözemedim yani. Kral Şakir gizemini daha çözemedim.
Ama güzel bir video olacağına inanıyorum.
Aynen arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın neler olacağını biz de bilmiyoruz. Başımıza neler geleceğini biz de bilmiyoruz. Sonuna kadar izleyin.
Aynen.
Oğlum acaba buralarda mı evi ya Onur? Emin miyiz kanka? Doğru geldi değil mi?
Bir çıkalım ister. Çıkalım mı?
Kanka buralar çok yüksek ya. Korkuyorum açık.
Şş, dikkatli olun beyler. Dikkatli olun da.
Kral Şakir iyi birisi değil mi Onur?
Onur dikkat et.
Aynen.
Şimdi o tuzak muzak kurmamıştır bize inşallah.
Kanka şöyle bir şey söyleyeyim bak. Evini fazla böyle yakından çek bak. Bak fazla gitmeyelim kanka, bak bak bir. Fazla gitmeyelim, uzaktan çekelim. Çünkü rahatsız olabilir kanka. Biz ya, beni tanıyor ama sizi tanımıyor kanka.
Aynen.
Ama kanka sen yanımızdasın, bir şey yapmaz.
Yok oğlum, nereden gör?
Kanka ama bak arkadaşlar bir, bir dakika bakın, Kral Şakir'in evini size gösteriyorum bakın. İşte Kral Şakir'in evi görüyor musunuz? Bak iki tane var ya. Kral Şakir'in evi.
Kanka biraz daha gel buraya istersen, buradan çek daha net.
Diğer ev kimin olabilir Onur, ya da garajı falan gibi bir şey mi diğer ev?
Kanka Necati ile Necati ile birlikte şu annesi babası Necati.
Aa.
Remzi. Remzi zaten babası arkadaşlar. Siz biliyorsunuz Remzi'yi.
Kanka gel istersen şuradan biraz gösterelim.
Onur kanka gel biraz daha.
Bakın görüyorsunuz zaten, ben şimdi sizin için de yaklaştıracağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte Kral Şakir'in evi. Şimdi isterseniz biraz etrafına bakalım. Etrafını biraz inceleyelim.
Onur Kral Şakir'in evi niye böyle tek bir tek bak bir sürü boş alan var ama bir tek onun evi burada.
Kanka işte adam
Her yer onun mu acaba?
Kanka zaten özelleştiren bu, anladın mı?
dizi çekimine gittiği için yani biliyorsunuz dizi çekiyor Kral Şakir.
Anladın mı?
O yüzden kanka yani evi burada yani yapacak bir şey yok.
Özelleştiren bu.
Oğlum vallahi var ya. Onur kanka e, şu taraflara doğru gidelim. Şuralarda molot yığınları falan var.
Kanka gelin ve evin etrafını inceleyelim.
Elin etrafını inceleyelim mi?
Ev, evin etrafını inceleyelim.
Geç kanka. Sen de geç.
Kanka ama bir şey söyleyeyim mi? Tehlikeli yerler ha, belli bak.
Vallahi var tehlikeli.
Kanka tabi tabi tehlikeli. Bakın arkadaşlar Antalya'da şu an Antalya'da yaşıyoruz. Ee, kanka nerede bu?
Ee, arkadaşlar şu an Antalya'nın biraz uzaklarına geldik yani.
Yani şehir dışı denecek yer.
Gerçekten uzak yer.
Şehir dışı, şehir dışı denecek yer.
Aynen. Yani buraya otobüse falan gelemezsiniz. Böyle ayrıca otogarlardan otobüse binip de geldik buraya.
Aynen öyle.
Şehir dışı otobüsleri.
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Burada böyle bir yığınlar falan var. Anlamadım yani bu. Oğlum saçma değil mi biraz? Kral Şakir'in evinde neden buralarında böyle yığınlar var?
Abi çok saçma ya.
Bence de ya oğlum, bu adam dizide oynamıyor mu? Bir para kazanıyordur. Niye böyle bir yerde yaşıyor ki?
Yani şu yaşadığı yere baksanız arkadaşlar.
Onur, Onur bir şuralara bakalım mı?
Bizim tek yerler ya.
Şu çevresine falan sağına sola.
Tabi tabi bak bakın bakın.
Ben gelin bir de buraya bakalım ya.
Şu bir de yukarı.
Oğlum bir şey buldum lan.
Benim mi?
Şşş beyler bu ne?
Nazar lan bu.
Oğlum bu ne lan?
Altından mı bu? Bir bakın da altın gibi sanki.
Kanka altına benziyor.
Nazar.
Yok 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 altın değil.
Nazar ama lan bu.
Nazar kanka bu.
Kanka aman dikkatli olun da bakın.
Oğlum ben ne yapayım bunu?
Biz şuraya falan at, şuraya at, şuraya at.
Ya ne yapacağız şimdi?
At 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 at.
Burayı
Moruk at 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 at. At sen.
böyle gündüz vakti olmasına rağmen böyle bir şey var. Ee, ıssızlık var alan.
Vahap arkana bak. Bot var.
Kanka.
Şakir'in değil mi bu?
Kanka Şakir'in botu değil mi bu?
Bir de bak ayağı da küçük. Bak küçük bir bot.
Oğlum ayağına küçücük Şakir'in botu değil mi bu?
Elleme lan.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Akbaba Kürşat gelmiş olmasın buraya?
Bir şey diyeyim mi beyler? Hayır. Ses çıkartmayın. Acilen buradan gitmemiz lazım bak. Bunlar bir... Acilen, acilen gitmemiz lazım beyler.
Abi ben korkmaya başladım ya.
Konuşamıyorum ben. Acilen gitmemiz
Kanka
Abi bir de
lazım.
kanka bak.
bak onun kanka bir de bak bu e, Kral Şakir niye evini buraya yaptırmış? O yüzden molozimler falan var. Bence kimse evini öğrenmesin diye yaptırmıştır.
Aynen yani bu zaten amacı bu.
Yani amaç bu değil mi?
Videoyu kapatın bak. Vallahi at videoyu, vallahi gidelim.
Arkadaşlar gerçekten şu anda yani sesler falan gelmeye başladı o taraflardan, biz de tedirgin olduk ya. Kral Şakir gelmiş olabilir yani tanımadığı için bizi bir şeyler yapmış olabilir buralara.
Yani bir şeyler olabilir belki olabilir.
O yüzden aynen.
Bir dakika Onur. Arkadaşlar yani Kral Şakir'in başına bir şey de gelmiş olabilir. O yüzden bizim de aynı şeyler başımıza gelmemesi için şu anda videoyu kapatmak zorunda kaldık.
Kapat kapat oğlum, hadi kapat sen.
Aynen arkadaşlar. Onur zaten kameranın arkasında da gerekli soruları sordu. Bizim aklımızda kalan soruların cevaplarını cevaplandırdı.
Ee, arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar.
Aşağıda çıkan Instagram adreslerimizden bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.
Şuradaki videolara gidebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Herkes yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.